Sen... Ne oldu? Niye sustun? Utanıyorsun değil mi o yazdığın kepazeliklerden? Ama ben de bir edebiyatçı olarak senin varlığından utanıyorum. Oku dedim sana. Mendebur herif.
Uçurtmamın ipini iyice saldım. Çok yukarılarda nazlı nazlı sallanıyordu. Kuyruğuna yapışmış olan ben, aşağıda ipin ucundaki kendimi neredeyse göremeyecek kadar yüksekteydim. Aşağıdan uçurtmayı idare ediyor, yukarıda ise kuyruk sefası yapıyor. Evler altımdan hiç oynayamadığım tahta oyuncak şekiller gibi geçip gidiyor. Aşağıdan kendime sesleniyorum. Gördüklerini bana da anlatacaksın değil mi? Uçurtmamın kuyruğuna sıkı sıkı yapışmış ellerinden birini bırakıp aşağıdaki kendime nanik yapıyorum. Aşağıdan bana kızıyorum ama gene de seviniyorum. İp çok uzun. Şehrin bu yakasındaki tepenin üstünden denizi geçiyoruz. Aşağıda vapurlar oyuncak gibi. Sanki elimi uzatsam birini tutup cebime koyacağım. Akşam da evde leğene su doldurup oynayacağım onunla. Bahçeler var şimdi aşağıda. Aşağıya sesleniyorum kendime biraz daha alçalsın diye beni. Neden diye soruyor. Sesi sanki yanımdaymış gibi. Kulağına fısıldıyorum. Sonra anlatırım, sen alçalt. Yumuşak bir biçimde büyük bir bahçenin ortasındaki beyaz bir köşkün damına doğru alçalıyoruz. Damdan smoking giymiş bir kuş havalanıyor. Yanımdan geçerken hoş geldiniz diyor, hoş geldiniz. Ee, bacadan, bacadan gireceksiniz. Tam bacanın yanına konuyoruz. Baca bana hiç yabancı gelmiyor. Sanki daha önce buraya bir leylekle gelmişim gibi bir duyguya kapılıyorum. Hemen unutuyorum o duyguyu. Uçurtmama beni beklemesini söyleyip bacaya giriyorum. Baca şaşılacak kadar geniş. Döner bir merdivenle aşağıya iniliyor. Duvarlarda beş yaşındaki büyük ressamların yaptığı tablolar var. Aşağıdan çok güzel bir müzik sesi geliyor. Bir şöminenin içine iniyor merdiven. Şömine çok geniş bir salona açılıyor. Çok fazla kalabalık değil salondaki insanlar ama herkes gülüyor. Duvarda da kocaman bir yazı. Yaramazlık yaparken kimseyi rahatsız etmeyin.
Kadınlı erkekli bu insan grubunun yaş ortalaması altmış falan. Bir tane de sünnet entarili adam var. Böyle kollar saatlerle dolu. Elinde tef orkestraya eşlik ediyor. Orkestra elemanlarının en yaşlısı altı yaşında. Klarnet, akordeon, bateri ve kemandan meydana gelmiş bu orkestra. Baterist daha dokuz aylık. Annesinin kucağında çalıyor davulları ama müthiş sololar çekiyor. Allah! Orkestranın yanında bir turşucu, önünde bir simitçi. Aralarına karışmak istiyorum. Sünnet entarlı adam beni görüyor. Yanıma gelip hokkabazlık diplomamı soruyor. Ben yok deyince, ha, o zaman gidin uçurtmanıza binin, bir gün gene gelirsiniz diye beni dama kadar yolcu ediyor. Uçurtmamı aynı bıraktığım yerde. Kuyruğunu sallayıp hadi diyorum. Yavaş yavaş yükselirken altımda evler, küçük vapurlar ve ipin ucundaki kendimi seyrederek süzüle süzüle aşağı inip gene kendi cebime giriyorum. Neler gördün anlat diye soruyorum kendime. Anlatamıyorum.